Saygıdeğer Savunma Sanayi Başkanım, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, değerli misafirler. Savunma ve Havacılık Sanayii İmalatçılar Derneği'nin otuz dördüncü Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve yönetim kurulumuz adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada yalnızca bir genel kurul gerçekleştirmiyor, aynı zamanda ortak vizyonumuzu ve gelecek stratejimizi bir kez daha birlikte inşa ediyoruz. Geçmişten aldığımız güçle savunma sanayimizin geleceğini daha sağlam temeller üzerine oturtacak adımları değerlendirmek üzere buluşuyoruz. SASAD olarak kuruluşumuzdan bu yana otuz beş yılı aşkın sürede yerli ve milli teknolojilere dayalı bir savunma sanayi vizyonunu destekleyen, kamu özel sektör işbirliğinin kurumsal bir zemine oturmasına katkı sunan, çok katmanlı bir ekosistem yapısının oluşturulması için destek verdik. Bugün üç yüzü aşkın üyemizle ana yüklenicilerden KOBİ'lere, girişimlerden araştırma merkezlerine uzanan geniş bir yelpazeyi ortak hedefler etrafında bir araya getiren bu birlikteliği daha da ileriye taşıyoruz. Geçtiğimiz dönemde sadece üretim başarısıyla değil, aynı zamanda stratejik yönetişim kabiliyetimiz, uluslararası temsildeki etkinliğimiz ve sektörel etkileşim kapasitemizle öne çıkan bir dönem oldu. iki bin yirmi dört yılında SASAD koordinasyonunda fuarlardan eğitim programlarına, komite toplantılarından uluslararası organizasyonlara uzanan geniş bir yelpazede toplam kırk sekiz adet etkinlik gerçekleştirdik. beş farklı komitemiz ki bunlar strateji, KOBİ ve startup, ihracatı geliştirme, teknoloji ve inovasyon, regülasyon ve uluslararası işbirliği komitelerimizdir. Bu komiteler aracılığıyla karar alma mekanizmalarıyla ilişkilerimizi güçlendirdik. Üyelerimizin ihtiyaçlarına yönelik çözüm önerileri sunduk ve yeni nesil teknolojik gelişmeleri sektörümüzün gündemine taşıdık.
Tüm bu faaliyetler hem üyelerimizle kurduğumuz diyaloğun niteliğinin hem de sektörümüzün kamuoyundaki görünürlüğünün artmasına katkıda bulundu. Bugün geldiğimiz noktada savunma sanayinin tüm bileşenlerini kapsayan kolektif bir aklı daha da görünür ve etkili hale getirmiş bulunuyoruz. Tüm bu çalışmaların ortak paydasında savunma sanayinin yalnızca bir üretim alanı olarak değil, dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik, ihracat kapasitesi ve siber güvenlik başlıkları etrafında şekillenen bir stratejik etki alanı olarak görüyoruz. Bizler SASAD olarak yeni dönemde de üyelerimizin sesi olmaya, kamu politikalarının şekillenmesinde yapıcı katkılar sunmaya, ulusal ve uluslararası alanda sektörümüzün etkin temsilcisi olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle genel kurulumuzun sadece idari bir toplantı değil, aynı zamanda savunma ve havacılık sanayimiz için yeni perspektiflerin geliştirileceği, birlikte düşünme ve birlikte üretme iradesinin tazeleneceği bir platform olmasını temenni ediyorum.
Evet, kıymetli Divan Başkanı, divan üyeleri, SASAD, Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçılar Derneği'nin değerli yöneticileri, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, kıymetli misafirler, bugün Savunma ve Havacılık Sanayimizin ilk derneği olan SASAD'ın otuz dördüncü Genel Kurulu'nda sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sözlerimin hemen başında bu güzel salonda SASAD'ı ve bu genel kurulu misafir eden Havelsan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak ihtiyaç makamlarımız, ana yüklenici ve alt yüklenicilerimiz, KOBİ'lerimiz, üniversitelerimiz ve araştırma kurumlarımızla malumları olduğu üzere birlikte sinerji içinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başkanlık olarak bizlerin ana amacı güvenlik güçlerimizin ihtiyacı olan sistemleri azami oranda yerli ve milli imkanlarla sağlamaktır. Savunma sanayimizin gelmiş olduğu seviye, güvenlik güçlerimizin harekatındaki başarısında sahada ve alanda daha iyi ve net bir şekilde kendini gösteriyor. Hamdolsun. Lazer ve elektromanyetik silahlar gibi silah sistemler, otonom sistemler, siber güvenlik ve yapay zeka gibi alanlarda yaptığımız doğru strateji ve belirleme ve Ar-Ge çalışmalarımızla dünya ile rekabet ediyoruz. Sahip olduğumuz en büyük güç Eğitimli, genç, dinamik insan kaynağımızla küresel güç Türkiye vizyonu ile belirlediğimiz yol haritamızla savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bu yürüyüşümüzdeki gücümüzü işte bu salonda sektörü temsil eden kıymetli sizler gibi yol arkadaşlarımızla almaktayız. Hepiniz sağ olun, var olun. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak projelerdeki ana sistemlerin kritik bileşenlerinin yerli milli imkanlarla temin edilmesine yönelik olarak sanayi katılımı faaliyetlerini çok yakından takip ediyoruz. Bu kapsamda özellikle yan sanayi ve KOBİ'lerimizde mevcut imkan ve kabiliyetlerin atıl kalmaması amacıyla tedarik projelerimiz kapsamında sözleşme bedelinin en az yüzde yirmi birine karşılık gelen kısmın yan sanayi ve KOBİ'lerimize nitelikli ve katma değerli işler verilmesi suretiyle gerçekleştirilmesini, yan sanayi ve KOBİ'lerimizde gerçekleştirilecek tasarım, üretim, entegrasyon, test, sertifikasyon, kalifikasyon ve altyapı faaliyetlerinin yüklenici firmalarımız tarafından desteklenmesini zorunlu kılan yan sanayi ve KOBİ iş payı ve teknoloji ürün kazanımı uygulamalarına devam ediyoruz. Sözlerime burada son verirken sektörümüzün geldiği aşama itibariyle milletimiz için bir gurur vesilesi olan sektör firmalarımızı ve çalışanlarını canı gönülden tebrik ediyorum. SASAD'ın otuz dördüncü Olağan Genel Kurulu'nun ülkemiz ve savunma sanayimiz için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. SASAD'da geçmişten günümüze görev almış tüm yönetici ve çalışanlara bu vesileyle teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet Sayın Başkanım, müsaadenizle efendim çekiyoruz.